Hmm. Hmm. Kulağında ne var senin ya? Kulağında ne var? Kulağında ne var? Ne oldu kulağına? Hani kuş nerede lan? Hani bak orada kuş var bak. Bak orada kuş var. Hı. Hı. <laughs> Allah seni. Daha yeni daha yeni banyo yaptım ama ben. Bunun kulağında bir şey var ha.
O değil.
Pıtrak kaçtı herhalde kulağına.
Var var. Göster veterinere bir.
Bak.
Göster veterinere bir.
Bak. Bak orada kuş var bak. Kuşa bak kuşa. Gel hani hani kuş. Hani kuş oğlum? Hani kuş oğlum? Hani kuş? Çık koltuğa çık. Koltuğa çık koltuğa.
Heh, çık buradan bak.
Çık koltuğa.
Bak or- oradan bak.
Çık burada. Heh. Bak bakalım ne oğlum o? Hadi git bak bakalım. Gel. Hani koltuğa çık bak. Ne var orada oğlum? Ne var oğlum orada? Ne var oğlum orada? Tamam.